Cihan ve Alya Albora'nın evliliğinin hükümsüzlüğüne dair talebin reddedilmesini ve mevcut evlilik birliğinin korunmasını sayın mahkemenizden talep ediyoruz Sayın Hakim.
Gereği düşünüldü.
Uzak Şehir dizimiz yine bir bölümünü geride bıraktı. Arkadaşlar, sizce artık şu kendini tekrar eden olaylardan sıkıldım. Sürekli Alya'yı Kanada'ya gönderme peşinde olan senaristler, sizlere sesleniyorum. Bırakın şu işleri ve izleyicilere kulak verin. İnsanlar biraz mutlu şeyler görmek istiyor. Biraz aşk görmek, güzel sahneler görmek istiyor. Çok mu zor? Hatta her bölümde ve yayınlandığı fragmanlarda da bunu çok dile getiriyorlar. Biraz Cihan'la Alya'ya sahne yazmak ve bu sahneleri çoğaltmak kolay bence. Zaten hayat zor ve üstümüze geliyor diye yorumlar yazılıyor. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız fikirlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşın. Hep beraber sayımızı görelim. Yeni bölümde ise Alya'nın kaçış planı bu kez çok daha tehlikeli bir eşiğe sürüklenir. Cihan'ın hamlesiyle yarım kalan yolculuk Boran'ın yaptığı ihbarla bambaşka bir boyut kazanır. Alya çocuğunu kaçırmaya ve ülkeden izinsiz çıkmaya teşebbüs ettiği iddialarıyla gözaltına alınır ve Boran'dan yana ifadesini oluşturur. Boran baskıyı arttırırken Ecmel'in de devreye girmesi dengeleri tüpten de değiştirecek. Her adım yeni bir tuzağı tetikler. Alya Cihan'ın perde arkasında verdiği savaştan habersiz, onun için her şey bitmiş gibiydi. Tabii ki beklenmedik bir gelişme tüm gerçekleri gün yüzüne çıkarana kadardır. Fakat Cihan'ın Alya'ya ulaşma çabası geçmişten gelen karanlık bir engelle kesintiye uğrar. Bu engel sadece yollarını değil güvenlerini de sınar. Diğer tarafta Zerrin'deki ani ruh hali değişimleri Fidan'ı da şüpheye sürüklüyor. Söylenmeyenler arttıkça Fidan iki düşman ailenin arasındaki sessiz savaşın tam bir ortasında kalır.